Keşif haritasında bu hafta Türkiye'nin kalbindeyiz, Anıtkabir'deyiz. Aslanlı yolun başındayız. Hürriyet Kulesi'ne doğru ilerleyeceğiz. İlk oraya gezeceğiz. Hürriyet Kulesi'nin içinde atamızın Çubuk Barajı Gölü'nde kullandığı gezinti teknesini de görebilmeniz mümkün. Proje ve yer seçimine dair bilgiler yer alıyor. Emin Onat ve Orhan Arda'nın projesi birinci seçiliyor ve Anıtkabir yapılıyor. Sabiha Gürayman isminden bahsetmek istiyorum. Anıtkabir'in inşasında kontrol mühendisi olarak görev yapan Türkiye'nin ilk kadın mühendisi Sabiha Gürayman, Doçent Doktor Orhan Arda ve Yüksek Mühendis Osman Akman ile Anıtkabir önünde bir fotoğraf çekilmiş. Şimdi de İstiklal Kulesi'nin içerisindeyiz. Burada Anıtkabir'in maketini bulabilmeniz mümkün. 262 metre uzunluğundaki Aslanlı Yoldayız. Yolun iki tarafında 24 adet aslan heykeli bulunuyor ve Hüseyin Özkan imzası taşıyor. Bu aslan heykelleri kudreti ve gücü sembolize ediyor. Sükuneti sembolize ediyor. Gerçekten yakından bakınca da o ihtişamı, o muhteşemliğini gerçekten yansıtıyor.
Atamızın can yoldaşı, dostu İsmet İnönü de vefatından sonra işte buraya gömülüyor. Bu bayrak direğinin hikayesinden de bahsetmek istiyorum. Nazmi Cemal adında Türk asıllı Amerikalı vatandaşın Amerika'da bayrak direği fabrikası bulunuyor ve bu bayrak direğini buraya hediye ediyor. Ve atamızın kabrine geldik. Yavaş yavaş yanına yaklaşıyoruz. Atamızın huzurundan ayrılıyoruz. Bu hafta Anıtkabir'deydik. Hep beraber bir kere daha öğrendik, bir kere daha hatırladık. Haftaya yeni bir bölümle daha sizlerle olacağız. Görüşmek üzere.